Diğer sorumuz yine trigonometri sorusu. Yine bizden sıralama, her yıl olduğu gibi sıralama sorusu isteniyor. Şimdi bakın burada dikkat etmeniz gereken burası 45, burası 135, burası 225. Şimdi sinüs x tanjant y'den, tanjant y'de secant z'den küçük. Secant z 1 bölü kosinüs z'dir. Şimdi bunun kosinüsün en küçük olabilmesi, en büyük olabilmesi için bir defa pozitif olması lazım. Yani z değerimiz eşittir 45 derece olacak. Sinüs x'in de tanjant y'den küçük olması lazım. Şimdi sinüs 45 kök 2 bölü 2 iken sinüs 135 olsa burası. Burası tanjant 225 olacak. Bunların hepsi pozitif olur o zaman. Tanjant 45 de yine 1 değeridir. Burada 1 gelecek. Burada kök 2 bölü 2 gelecek. Yani 1'den küçük bir değer geleceği için x'e 135 diyeceğim. Y'ye 225 diyeceğim. Z'ye de 45 diyeceğim. O zaman en küçük değerimiz z'dir. Sonra x geliyor. Sonra y geliyor.